Selamlar. Herkesin apaçık gördüğü şeyleri sanki kimse görmüyormuş gibi konuşan ve bu yüzden filozofmuşçasına havalara giren, Orta Doğu'nun bu kasvetli rüzgarına karşı pesimist bir duruş gösteren sosyopat sarışınınız mikrofonda. Nasılsınız bakalım? Başlığı görüp triggerlanmış şekilde videoya tıklayan
Bütün armiler aynı değildir. Sevmiyorsan bile saygı duy. Onlar zor şartlar altında buralara geldiler. Sen oturduğun yerden eleştiriyorsun. Yapamıyorsan sen yap. Onların bir sürü ödülü var ve bir sürü hayranı var. Senin yok. Ağla.
tarzı yorumlar yapmaya hazırlanan sevgili Army veya konuyla hiç alakası olmayan sevgili sen. Öncelikle sakin ol ve bir dinle beni. Çünkü bu videonun konusu tam olarak Army'ler veya BTS değil.
Peki neden öyle yazdın?
Dersen ki çok izleniyor, başka bir nedeni yok ama clickbait olarak da düşünmeyin. Yani aslında şöyle, bu videoda BTS ve Army kitlesi bir maşa olarak kullanılacak. Yani onlar üzerinden anlatmak istediğim asıl şeyi anlatacağım. Yani buraya Potterheadleri falan da koyabilirdim. BTS'in ne olduğunu anlatmama gerek yok. Sanıyorum ki en ünlü K-pop grubu. Peki BTS hakkında, yani yaptıkları müzik hakkında ne düşünüyorum? İngilizce, Türkçe, Korece, Ugandaca fark etmez. Ben pop müziği sevmiyorum ve bir sanat olarak görmüyorum. Doğal olarak BTS'i de sevmiyorum. Pop müzik yapıyorlar çünkü. Yani kusura bakmayın ama pop müziğin 90'larda bitmesi lazımdı. Artık çok demode bir müzik türü. Ha dinlersin bir şey demem. Hatta benim gibi hala caz müzik dinleyen bir retro fetişistinin birine demode demeye hakkı yoktur bence. BTS hakkında kısaca görüşlerim bunlar. Benim asıl konuşmak istediğim şey Army kitlesi. Ancak diğer videoların aksine sizi yerin dibine sokmayacağım. Ama göklere de çıkartmayacağım. Amacım size başka bir perspektif kazandırmak. Army nasıl bir kitle? Fallout'taki Sezar'ın Lejyonu'na benziyorlar veya Metro 2033 kitabındaki Kızıllara. Kendilerinden olmayanları infaz ediyorlar. Çarmıha falan germeye çalışıyorlar. Oo, hemen başladık.
Bütün armiler aynı değildir.
Evet, size ilk anlatacağım şey bu. Hiçbir şeyi, bakın hiçbir şeyi genelleme yapmadan konuşamazsınız. Şöyle düşünün, tarih dersindesiniz. Hoca 2. Dünya Savaşı'nı anlatıyor ve o dönemki Almanlar Yahudileri sevmezdi diyor. Siz de çıkıp
Hocam her Alman aynı değildir. Yapmayın.
diyorsunuz. Evet, bütün genellemeler yanlıştır. Ama bütün genellemeler yanlıştır da bir genellemedir. Anlıyor musunuz buradaki paradoksu? Hiçbir şeyi genelleme yapmadan konuşamazsınız. Öyle değilseniz üzerine alınmazsınız. Çünkü her kitlede olduğu gibi Army'lerde de toksit bir kitle var ve benim namlumun hedefi de onlar. Diğer kitleler demiş iken burada ilk konumuza giriş yapalım. 1. Fanatizm veya fandomluk. Bu kavramları kısaca açıklamam gerekirse bir kişiye veya bir şeye duyulan büyük sevgi ve saygı diyebiliriz. BTS'i çok sevebilirsiniz. Çıkarttığı her şarkıyı anında dinleyip
Aa, içimden geç Jungkook.
tarzında hunharca çığlıklar da atabilirsiniz. Bunda herhangi bir problem görmüyorum. Aslında şu çığlık atma olayı biraz abartı olabilir. Kısaca bir şeyi sevmek ve hayran olmak yanlış değil ama bana sorarsanız hayran olmak ile fandom olmak arasında cidden çok ince bir çizgi var. Fandomluk denilen kavram, yani kendine bir isim koymak, Ben ARMY'yim tarzında odana posterlerini asmak, bütün grup üyelerinin adını, soyadını, anasını, babasını, sevenini, sayanına kadar bilmek, işte bu biraz hastalığa kaçıyor. Evet, fandomluk bir hastalıktır. Potterhead'lerde, ARMY'lerde, diğer fandom kitlesi de hastadır benim nazarımda. Aidiyet duygusu çok tehlikeli, zehirli ve uyuşturucu etkisine benzer bir duygu bana sorarsanız. Uyuşturucu etkisi altında sizi mutlu eder. Bütün sıkıntılarınızı unutursunuz. Ancak etkisi geçtiğinde aslında ne kadar boş bir hayatınız olduğunu hatırlar ve bu da sizi depresif yapar. Yavaş yavaş mutluluğun tek kaynağı olarak görmeye başlarsınız uyuşturucuyu. Aidiyet duygusu da böyledir. Özellikle 13-14 yaşlarında, yani ergenliğe yeni girdiğimiz yaşlarda kendini belli etmeye başlar bu duygu. Ergenlik bitse de çoğu insanda etkileri devam eder. Yalnızlık korkusu insanoğlunda hep olmuştur. Hepimiz korkuyoruz. Yalnız olmaktan, sessizlikten korkuyoruz. Bu yüzden televizyonundur, telefonundur, bilgisayarındır bunlar ile ilgilenmesek bile sesini açıyoruz çünkü bir ses duymak istiyoruz. Yalnız olmamak istiyoruz. Ergenlik dönemi kişinin ailesinden uzaklaşıp hayatta ait olacağı yeri seçmesinde oldukça önemli bir dönemdir. Aidiyet, yani bir insan grubuna, bir topluluğa ait olma isteği bu dönemlerde etkisini arttırır. Fandomluk kavramı içlerindeki bu ait olma isteğinin bir yansımasıdır esasında. BTS'i sevin, dinleyin. Ancak ben ARMY'yim şeklinde olmayın. Eminem'in Stan şarkısında da anlatıldığı üzere hiçbir fandomun sonu iyi değildir ki gerçekteki örneklerinde de görebiliyoruz bunu. Farkında olmadan bütün yaşam amacınızı BTS'e bağlıyorsunuz. Aidiyet duygusu sizi içten içe zehirliyor. Yalnız olmamak istiyorsunuz ve bu yüzden bir müzik grubu topluluğuna sarılıyorsunuz. Ben ARMY'yim dediğinizde cidden milyonlarca dostunuz olduğuna ve yalnız olmadığınız illüzyonuna kapılıyorsunuz. Elinizdeki telefonu bırakıp gece yatağınıza geçtiğinizde ve uyumak için uyuyor taklidi yaptığınız esnada fark ediyorsunuz esasında ne kadar yalnız olduğunuzu. Çünkü o esnada ARMY dediğiniz kendi kafanızdaki o dev dostların hiçbiri yanınızda değil. Tıpkı bir uyuşturucu gibi. Onu mutluluğun tek kaynağı olarak görüyorsunuz. Ailesi BTS dinlemesini yasakladığı için intihar eden birçok genç kız var mesela, değil mi? Haberlerde görüyoruz. Peki bunun nedeni ne? Evet, ailesinin bir müzik grubunu dinlemesini yasaklaması tabii ki saçma. Ancak sırf bir müzik grubunu dinleyemediği için intihar etmek? Ne derseniz deyin, bu çok abes bir durum. Hiçbir şeyi hayatınızın merkezi yapmayın. Asla bir şeye bağlanmayın. Aidiyet duygusuna teslim olmayın. Yalnız olmaktan korkmayın. Çünkü sahte dostluk aslında en büyük yalnızlıktır. Aidiyet size sahte bir mutluluk bahşeder. Oysa ki Heraklitos'un da dediği gibi mutlak mutluluğa ölçütlük ile varılabilir. BTS'i sevin, dinleyin, hatta grup üyelerini rol model olarak görün. Ancak onlara bağlanmayın. Çünkü onlar yanınızda değiller. Onlar sadece müzisyenler. İstediğiniz zaman onları görebilirsiniz zaten. Onun yerine gerçek dostlar arayın. Gerçek hayatta da görüşebileceğiniz, doğrudan konuşabileceğiniz dostlara bağlanın. Ben ARMY'yim, ben Potterhead'im, ben LoL'cuyum şeklinde esasında sizi tanımayan bir topluluğa bağlanmayın. Çünkü bu sahte mutluluk. Çünkü bu sahte mutluluk. Yalnız kalmamak için kendinize sunduğunuz bu bahane sadece yalnız kalmamak için sırtınızı dayadığınız bir ağaç.
Ve ağaçlar eninde sonunda gölgesinde dinlenenlerin üzerine devrilir. Yani fandomluk olayına son vermeniz benim nazarımda size daha faydalı olacaktır. 2. Yapılamayan savunma. Birçok fan kitlesinde olduğu gibi ARMY kitlesinde de eleştiri kaldıramama durumu oldukça yaygın. Aslında buradaki sorun eleştiri kaldıramamaktan ziyade kendilerini mantıklı bir argüman ile savunamamaları. Gözlemlediğim kadarıyla ARMY'lerin eleştirilere verdikleri en yaygın birkaç anlamsız cevaba birlikte bakalım.
Sen beğenmezsen ne olacak ki? Onların 1 milyar hayranı var.
Çoğunluğun sevdiği bir şeye karşın sizin söylediklerinizin hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla sizin sunduğunuz bütün argümanlar yanlıştır algısı oluşturuyor bu cümle. Buna ortak tutuma başvurma safsatası denir. Safsatalar kısaca ilk bakışta mantıklı gelen ancak biraz düşününce maskelerini düşüren yanlış veya sahte argümanlardır. Ortak tutuma başvurma safsatası bir şeyin çoğunluk tarafından doğru olarak görülmesinin o şeyi doğru yaptığını ve bunun karşısında sizin yaptığınız eleştirinin yanlış olduğu algısı oluşturur. Yani bu ilk cevap ilk bakışta mantıklı gelse de maskesi düşüyor. Bir şeyin popülaritesi, çoğunluk tarafından sevilmesi onu iyi veya kaliteli yapmaz. Eleştirilemez, hiç yapmaz. Dediğim gibi bu tamamen ortak tutuma başvurma safsatasıdır.
Yapabiliyorsan sen yap.
Bu klasik zaten. Her fandom grubu söylüyor bunu. Yani üzerinde çok durmaya gerek yok ama bir şeyi eleştirmek için ondan iyi olmanıza gerek yok. Hitler yıkılmış bir ülkeyi küllerinden yeniden doğurup 2 yılda Avrupa'ya diz çöktürdü. Sen ne yaptın da onu eleştiriyorsun? Öyle düşünün. 3. Duygu sömürüsü. Garip bir şekilde siz BTS grubunun üyelerinden birini beğenmediğinizi söylediğinizde karşılık olarak o kişinin hayatındaki acıları ve zorluklarla buralara geldiklerini anlatıyorlar. İlk olarak bu dünyada hayatında sıkıntı yaşayan tek kişiler onlar değil. Herkes mükemmel bir Suga acı çekmiş anasını satayım. İkinci olarak Kontra haricinde kimseye ün cikletten çıkmadı. Ünlenmiş olan herkes büyük zorluklar ve çabayla buralara geldi. Bu mantık ile hiçbir şeyi eleştiremezsin. Başımızdaki malum kişinin hayatını araştırırsanız onun da bulunduğu yere binbir zorluk ile geldiğini anlarsınız. Onu da eleştirmeyelim o zaman. Evet, bu kısım böyle bitti. Savunma yapamıyorsanız yapmayın. Ben seviyorum deyip geçin. Ama özgüven eksikliğinden ötürü hayat amacı edindiğiniz şeyi kaybetme korkusuyla bunu kesin bir doğru olarak göstermeye çalışıyorsunuz. Halbuki bu tip sanat konusu tamamen subjektif bir olgudur. Yani sizin kulağınıza hoş geliyor ise dinlemeye devam edebilirsiniz. Sana karışanları da çok takmamanı öneririm. Son konumuza geçelim. 3. Melankoli. İlk maddede değindim buna. Özellikle Twitter'daki BTS hayranlarında ağır bir melankoliklik var. Yaşadıkları bu yerden ve hayattan mutsuzlar ve BTS'i tek amaç gibi görüyorlar. Grup üyeleriyle konuştukları tweetler atıyorlar. Bu durumun sonu intihar oluyor genelde. Hayat tek bir şey değildir arkadaşlar. Kendinizi asla tek bir noktada sıkıştırmayın. Devamlı ilerleyip yeni şeyler deneyim edin. Tek bir filme, müziğe, kitaba, oyuna takılmayın ve arayışınıza sürekli devam edin. Keza insan olmanın gerekliliklerinden biri bu.
Ne kadar inkar ederseniz edin sevgili Army dostlarım, kendinizi yalnız hissetmemek için uydurduğunuz bir bahane BTS. Farkında olmasanız bile ona bağlısınız. Bütün gün onların şarkılarını dinleyip başka bir şeyle uğraşmıyorsunuz belki. Bunu yapmayın. Sizler Army değilsiniz, Potterhead değilsiniz veya artık adını koyacağınız başka bir şey. Kendinizi bir kalıbın içine sokmayın. O kalıbı kırın ve dışarıya çıkın. Belki biraz tehlikeli. Belki kalıbın dışı biraz zor, farkındayım. Ancak kendinizi soktuğunuz o kalıp zehirli gazlarla dolu. Sizi depresif yapan bir gaz. Hayat amacınızı tek bir şeye bağlayan bir gaz. İnsan olmak, ilerlemektir, gelişmektir. Bizi hayvanlardan ayıran şey bu. Onların aksine biz tercih yapabiliyoruz. Ancak siz kendinizi bir kalıba koyup tercih yapmayı reddediyorsunuz ve bir illüzyona kapılıyorsunuz. Mutlu olduğunuzu sanıyorsunuz ama her gün daha mutsuz oluyorsunuz. İnsan olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.